Şey, bu terör örgütü liderinin konfederalizm, demokratik konfederalizm, demokratik dönüşüm dediği de buradan çıkıyor.
Evet.
Bu 40 yıldır Amerikalıların buna öğrettikleri şeydir. Amerikalıdır yazarları bunun aslında. Amerikalılar demokratik konfederalizm diye bir yapı çıkartıyorlar. Bu adam da bunu okuyor ve diyor ki bu bize uygun diyor.
Hı hı.
Dört parçada İran'da, Irak'ta, Suriye'de ve Türkiye'de.
Evet. Irak, Suriye'de ve Türkiye'de.
Peki Türkiye'dekini şu anda feshettin. Diğer yerlerdekiler kuruldu. Sıra Türkiye'ye gelmeyecek mi? Şimdi bu. Peki bir sorum daha var. Madem şartsız, şurtsuz, pazarlıksız, müzakeresizdi her şey.
Tabii silah bırakılacak diyorsanız.
O zaman niye şu ana kadar bırakılmadı?
Çok güzel, çok güzel.
Pazar... <laughs>
Burada şunu da anlayacağız. Bir başka terminolojik sorun daha.
Evet.
Ateşkes. Hani Kandil'den bir tırnak içi mesaj, açıklama da demeyelim ona. Mesaj geldi ya, ateşkes ilan edeceklerine dair.
Evet.
Yani